Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş saat on beş yirmi sekizde kamuyu aydınlatma platformuna Akfen İnşaat Turizm ve Ticaret A Ş'den olağan dışı fiyat ve miktar hareketiyle ilgili arkadaşlar bir kap haberi geldi. Bakın bu haber sonrası hisse resmen uçtu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, bakın nasıl resmen uçtu. Haber geldiğinde kabaca hemen şöyle bakıyorum arkadaşlar. yirmi lira seksen sekiz kuruş ve sıfır nokta sekiz artıdaydı. Haber geldikten sonra bakın yirmi nokta seksen kuruştan yirmi iki nokta elliye arkadaşlar yüzde sekiz nokta yedi artış gerçekleşti arkadaşlar. Yani neredeyse tavana gidecekti utanmasa, ama iyi sopa salladı anladığım kadarıyla, birilerini korkuttu herhalde ki hızlı bir şekilde yukarı çıktı. Bakalım devamı gelir mi? Şirketimiz pay piyasasında olağan dışı fiyat ve miktar hareketiyle ilgili haber, hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şirketimiz Akfen İnşaat arkadaşlar ilk halka arz sonrasında şirketimiz pay piyasasında olağan dışı fiyat ve miktar hareketleri gözlenmiştir. Bu kapsamda şirketimiz yönetim kurulu yirmi yedi Şubat iki bin yirmi yedi yirmi beş tarihli karar ile alınan hareketlerin halka arz iznamesinde belirtilen bilgiler ile halka arz sonrasında şirketimiz faaliyetleri veya finansal durumuna bağlantıla, bağlantılandırılamaması ve pay piyasasındaki söz konusu olağan dışı hareket ile ilişkilendirilebilecek şirketimizce kamuya henüz açıklanmamış özel herhangi bir özel durum bulunmadığı dikkate alınarak ayrıca bu süreç şirketimiz yatırımcının hak ve yararlarının korunması amacıyla şirketimiz pay piyasasında emir ve işlemlerin S P K kanunu ile ilgili mevzuat hükümleri kapsamında incelenmesi ve varsa suç kabahat unsurlarının tespit edilerek gerekli tedbirin alınması sebebiyle S P K ve Borsa İstanbul, BIST'e daha doğrusu Borsa İstanbul'a başvuru yapılmasına karar verilmiştir. Anılan hususta S P K veya Borsa yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde bugün başvuru yapılmıştır diyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım inşallah. Demek ki birilerini korkutmuş ki arkadaşlar çok hızlı bir şekilde gitmiş. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.